Hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi elimde de tuttuğum üzere PIR diye yazılan, PIR diye kısaca kendi aramızda telaffuz ettiğimiz sensör var elimde. PIR sensör diye geçiyor. İnternette arattığınız zaman da bu şekilde yazdığınız zaman çıkıyor. Bunu bugün İstanbul Kadıköy'den bir satıcıdan aldım. Rastgele aldım. Hani ne alayım ne alayım <laughs> derken bir tane PIR sensör dedim. O da buyur abi dedi. Sağ olsun aldım. Aynı zamanda bu bizim ilk video incelememiz. Bakalım belki eksiklerimiz olur, hatalarımız olur. Bizi affedin. Ve hemen ürünümüze geçip ürünümüzü tanıtalım sizlere. Öncelikli olarak ebatı anlamanıza yardımcı olması bakımından bir bozuk para ile kıyas yapalım. Gerçekten küçük gözüküyor. Yani benim parmaklarım biraz büyük <laughs> olabilir onun yanında. Şu görmüş olduğunuz 1 TL ve bu da PIR sensör. Evet. Şimdi sensörümüzü açalım. Burada iki tane kulakçık var ama ben yine de ne olur olmaz diye makas kullanacağım. Bildiğiniz gibi sıcak havayla bu poşetleri, daha doğrusu sıcak istasyonlarda bu poşetleri bu şekilde yapıştırıyorlar. Bize kadar geliyor. Toz bulaşmadan falan şu şekilde çıkartalım. Evet, baktığımız zaman şöyle. Evet, altıgen kısımlar var. Arka tarafında elektronik devrelerin tasarımı var. Biraz kaba bir duruşu var gibi duruyor. Şu şekilde yapalım. Şöyle. Yani neredeyse 1 liranın ebatında, yüksekliğinde demek istiyorum. Şöyle daha herhalde ışıklı, evet. Evet, şöyle bir bak, daha yakından bakalım. Ön yüzeyinde işte plastik var. Hareket sensörü olarak kullanılıyor. Bunun için işte ne kadar diyebiliriz? İşte şuradan tekrar dönüp şuraya gelene kadar 180 derece yarım küre şeklinde bir üst yüzey var. Alt tarafını çevirdiğimiz zaman ise hemen dikkatimizi çeken, hafif eğilmiş burada, onu düzeltelim. Şöyle tutalım. Evet, sol tarafında D Sun okuyorum ve çipin altında 0001 var. 4 tane kondansatör var ve şurada 3 tane pin görüyorum. Pine yaklaştığım zaman ise VCC, out ve GND okuyorum. Demek ki enerji veriyoruz, toprağa bağlıyoruz ve bize bu PIR sensörün çalışırken elde ettiği, daha doğrusu bize hani bir hareket olduğunu algıladığı out pini var. Baktığımız zaman burada tanıdık bir şey var mı? Biz S0001 olarak okuyorum. Evet, şu şekilde tutalım. Çipin üzerine.
Buna bakmamız lazım datasheet'ten. Evet, bu şekilde. Doğrudan bunu breadboard'a takacağımızı zannetmiyorum. Çünkü bu şekilde durduğunda bile sizin de şöyle tutalım, daha ışık olsun. Görmüş olduğunuz üzere kondansatörlerden dolayı pat diye board'a oturtamıyoruz. Hemen bakalım gerçekten oturtabiliyor muyuz diye. Öyle ezbere konuşmuyorum. Evet, bu benim mini breadboard'um. Şu şekilde. Tam oturtabiliyor muyuz? Olmuyor. Niye? Çünkü zaten kondansatörler var. Burada kondansatörlere bakalım. 25 volt 22 mikrofarad deniyor üzerinde. Evet. Burada tırnağımda. Pin doğrudan oturmuyor görmüş olduğunuz gibi. Bizim bunun için konnektörler, kablolar kullanmamız gerekiyor. Hemen kablo bakalım. Bulabilecek miyiz? Evet, kabloları bulduk. Şöyle göstereyim. Bir tarafı dişi şöyle, bir tarafı da erkek olmak üzere uzun diyeceğimiz 3 tane kablo bizim işimizi görecek. Bu bir de kırmızı olan, yeşil olan buldum bir tane, bir tane mor buldum. Kırmızı, yeşil ve mor. Bunları bağlarken tabii kırmızıyı VCC'ye bağlayacağım. Direkt görmüş olduğunuz gibi şöyle tutalım. Evet, sol taraf VCC, direkt şu şekilde bağlantısını gerçekleştirebiliyorum. Veri bağlantısı için yeşil rengi tercih ettim ve toprak için elimde siyah bulunmadığı için moru tercih edeceğim. Çünkü mor yeşile göre biraz daha koyu renk. Evet, şu şekilde uçları bağladıktan sonra bunu board'a, breadboard'a, ekmek tahtasına yani. Halbuki bizim ekmek tahtamız böyle delikli değildir ama yani bağlayabilirim şifahen. Ancak burada aklıma gelen bir şey var. Board kullanırken yapmaktan kaçınmanızı önereceğim şey şu şekilde silindir pinleri kullanmamanızdır. Gerçi bunun ucu biraz eğilmiş. Buna bakıyoruz. Evet, bu biraz daha düz. Hiç fark etmez. Bunları pek kullanmayın. Daha ziyade kare olanları kullanmanızı tercih edin diyorum. Niye? Çünkü mesela bu kare kesitli pinleri çıkartıp yan yana taktığınız zaman, board üzerinde konuşuyorum. Arduino için de geçerli. Arduino Uno için de geçerli. Bu şekilde rahat bir şekilde duruyor. Yani bir esneme yapmıyor. Hatta bunları birbirine sıkıştırabiliyorsunuz. Ancak Silindir olanları kullandığınız zaman board üzerinde bunlar birbirlerini itiyorlar ve hoş bir görüntü elde edemiyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde mesela 4 tane var yanımda. Bağladığım zaman görmüş olduğunuz gibi aşağı yukarı bir şekilde duruyor ve hiç muntazam değiller. Yani muntazam yapmak için arkadan önden bastırdığım zaman da yana doğru V olarak açılıyorlar ve bu yani ben pek hoşlanmıyorum açıkçası. Siz de hoşlanmadığımı belirtmek istiyorum. Evet, PIR sensörümüzü incelemeye devam edelim. Üzerinde iki tane potansiyometre görüyorum. 501 yazıyor. 501 şu şekilde. Ayarlı olarak geldiği için bunu ayarını bozmak istemiyorum. Sol taraftaki potansiyometrenin altında SX olarak bir ibare var. Sağ taraftakinde ise TX olarak ifade var. Bunların ne anlama geldiğini ezbere konuşmak istemiyorum. Evet biliyorum ama datasheet'ten size söyleyeceğim. Evet, PIR sensörümüz kabaca bu şekilde görünüyor. Yükseklik bakımından yine 1 TL ile kıyaslamamız gerekirse aşağı yukarı 1 TL yüksekliğinde. Şöyle tuttuğumuz zaman da yine 1 TL kıvamında. Şöyle tutunca da PIR sensörümüz 1 TL'den daha yüksek olduğu görülüyor. O zaman datasheet'e geçelim. HC-SR501 PIR sensör datasheet'ini inceleyelim şimdi. Bir özet çıkardım elimizdeki datasheet'lerden. Bu ürün temelinde canlı hareketlerini algılamak üzere üretilmiş kızılötesi teknikli bir hareket algılayıcı sensördür. PIR'ın açılımı Passive Infrared Sensor'dur arkadaşlar. Hareketi yakala diyoruz. LHI 778 barındırıyor. Yüksek hassasiyetle algılama yapabiliyor. Düşük voltajlı çalışmaya uygun. Batarya bağlantılı taşınabilir devrelerde iyi çalıştığı söyleniyor. Voltaj aralığı 5 volt ile 20 volt arasında, akım tüketimi 65 mA düzeyinde olduğu söyleniyor. Transistör transistör lojik çıkış gerilimi ise 3.3 volt ila 0 volt arasında olduğu belirtiliyor. Gecikme süresi 0.3 saniye ila 5 dakika. Algılama açısı ise 110 derece ve 7 metre öteye kadar. Çalışma sıcaklığı -15 ila 70 derece arası olduğu söylenirken asıl yani optimum sıcaklığı ise 27 derece ile 33-35 derece arasında diye belirtiliyor. Banyo, zemin, bahçe, kapalı alan, açık alan her türlü alanlarda kullanabilirsiniz. Canlı yürüdüğü zaman da sağ alttaki grafik elde ediliyor. TX ve SX'ten bahsedelim. TX, time'ın T'si ve X olmak üzere. SX ise sense'in yani algılamanın S'si, SX olmak üzere hassaslık ve zaman ayarı bu şekildedir. Eğer TX görürseniz bunun zamanla ilgili olduğunu, yani çalışma zamanı süresiyle ilgili olduğunu, SX görürseniz bunun da algılama ile ilgili gecikmenin ve ayarlanabildiğini belirtebiliriz. Önceki videomuzda bahsetmişiz. SX ve TX'e burada değinmiş olalım.
No reset ve auto reset kısmı var. Onu sonradan değineceğiz. 5 volt ile 20 volt arasında çalıştığını söyledik. Output ve ground var. Sol tarafta da plastik kabı çıktıktan sonraki görüntüsünü görebilirsiniz. Burada DC devresi ve AC çalışma devresi var. Üstteki devreye bakarsak eğer PIR sensörünün out ucu bir transistörün, daha doğrusu bu NPN olabilir, PNP olabilir. Burada NPN gösterilmiş. Bir NPN transistörün base'ini tetiklediği zaman kolektör ve emitter arasında bir iletim sağlıyor ve bu şekilde sağ üstteki LED yanıyor. Altta ise AC çalışma devresinin diyagramı gösterilmiş. Yine out'tan gelen tetikleme doğrultusunda doyuma geçen bir NPN transistör var. O da AC geriliminde tetiklenmiş bir ışıkla yalıtılmış sensör içerisinde algılama yaparak VCC gerilimiyle NPN transistör arasında kalan LED'in yanmasını. Bu görmüş olduğunuzda çok basit bir çalışma biçimidir. Burada görmüş olduğunuzda VCC ve GND arasında bir 5 voltluk gerilim kaynağının bağlanması sonrasında out'tan oluşabilecek tetikleme gerilimine göre bir VD direncinin yanması gösterilmiştir. Bu çok basit bir kullanım şekli. Hareketi algılayıp LED'i yakıyor. Burada Raspberry Pi'nin bağlantısından biraz bahsedelim. Örnek yapılmış burada. VCC'yi 5 volta bağlamış, GND'yi GND'ye bağlamış. Out'u ise 10 kilo ohm'la GPIO 21'e bağlamış. Sonra GPIO 20 ile toprak arasında da ise 100 ohm'luk bir sarı led bağlayarak hareket oluştuğu zaman sarı ledin yanmasına dair öyle zannediyorum ki bir kod yazıldıktan sonra Raspberry Pi ile çalışmasını göstermiş. Arduino Uno'ya bakalım. Burada da 5 voltlu toprakla beslenmiş. Sarı uç veri ucu olduğu için o da Arduino'nun dijital PWM taraflarında bulunan 8 nolu uca bağlanmış. Bu iç yapısı, bunu internette eğer meraklısı olursa datasheet'inde açıp bakabilir arkadaşlar. Temelinde biz çift 001 entegresi vardı. Ve en sol taraftaki PIR, en sağ taraftaki de enerjiyle tetikleme kısmı olduğunu söyleyebiliriz. Trigger metodu ise şu. Siz direkt yani hiçbir değişiklik yapmadan doğrudan kullanırsanız bu H, yani Enable Repeat Trigger Default, yani varsayılan ayar olarak daima bir trigger etme, daima bir olay algılamayı aktifleştirmeniz anlamına geliyor. En sol alt tarafta görmüş olduğunuz jumper ise, daha doğrusu kısa devre eden parçayı jumper diyorlar burada. Plastik küçük sarı olanı görüyorsunuz. Onunla kısa devre kolaylıkla yapılabiliyor. Onunla kısa devre kolaylıkla yapılabiliyor. Ve ortadaki uç ile H veya L kısa devre edilip bu şekilde ayarlamanızı yapabiliyorsunuz. Evet. Aşağı yukarı bir sensörün tanıtımını bu şekilde yapabiliriz. Teşekkür ederiz.